Gönlü geniş arkadaşlardan oluşan bir ekip var burada. Asıl olan mekan değildir. Mekana verilen ruhtur. Burada mekan dar olsa da manevi bir seyran olduğunu görüyoruz. Biz yola çıkarken birlik ve beraberlik işin besmelesi demiştik. Kenti yönetirken de Yıldırım Beyazıt'ın cesaretini, devleti yeniden derleyip toparlayan Çelebi Mehmet'in ferasetini ve gönüllere taht kurmuş Gönül Sultanımız Emir Buhari'yi kendimize rehber edindik. İşte birlik ve beraberlik içerisinde hizmet üretmeye gayret ettik. Kentsel dönüşümden kastımız gönüller inşa etmek. Yaptığımız yollardan muradımız gönüllere ulaşmak. Tesislerden, spordan, kültürden, kütüphaneden muradımız da insanların gönlüne bir neşe ve huzur katmak. Tek muradımız bu. Yıldırım iyi olacak ki Bursa iyi olsun. Bursa iyi olacak ki Türkiye iyi olsun. Türkiye iyi olacak ki dünya iyileşsin.